Evet arkadaşlar, size bir bilgi vereyim. Mugman modunu alamadığım için, yani daha doğrusu bulamadığım için artık Cuphead'in arkadaşı Melon olacak. Mecburen Melon yapacağız arkadaşlar. Çünkü başka bir şey bulamadık. Neyse. Şimdilik bay bay. Bu arada yakında tekrar savaşacağız. O Cuphead'in de içinden geçeceğiz. <laughs> Oğlum. Yine geldik sabahın köründe okula. Şşt Melon hadi gelsin oğlum, ne utanıyorsun? Abi ben gelmesem mi acaba? Lan senin çantan nerede oğlum? He çantam mı abi, yere düşürmüşüm. Hay ben senin kafanı. Neyse al hadi ya. Okula geç kalacağız yoksa. Zaten ilk gün müdür kafamıza koyar. Peki abi ben çantamı alayım. Hı abi aldım çantayı. Tamam hadi gel. Tamam abi de bu kapı neden tuğla? Aga yönetmen kapı bulamamış, bunu seçmiş. He tamam abi. Ben yönetmenin beynini sıç. Neyse hadi ya gidelim uzatmadan. Tamam abi fazla beklemeyelim yoksa öğretmen söver bize. Bence de hadi gel. Tamam abi. Oğlum dikkat et, kapıya çarptın. Of neyse ben de gideyim bari. Evet arkadaşlar. Yeni öğrenciler olarak okulumuza hoş geldiniz. Müdür Bey, okulun ismi neydi bu arada? Hiç ben bakmadım da. Okulun ismi şey. He, şimdi hatırladım. Okulun ismi. Okulumuzun ismi Parmak Sikimli Karışık Okul. O adnam. Neyse. Biz kaçıncı sınıfa gidiyoruz hocam şimdi?
Arkadaşlar siz 6A'ya gidiyorsunuz. Tamam hocam. Dur bir dakika, bu mu düştü? Tamam Müdüş Bey. Bu arada sınıfımız hangi katta? Son kat, yani 5. katta. Tamam Müdüş Bey, kolay gelsin. Tamam oğlum, hadi geçin. O çocuklar, sınıfımıza hoş geldiniz. Yani 6A'ya. Hoş bulduk hocam. Hiç hoş bulmadık hocam. Adınızı söyleyin hadi. Bu benim küçük kardeşim Melon. Ben de abisi olarak Cuphead. Sizin boylarınız niye farklı? Hocam yönetmez biraz geri kafalı galiba, boylarımızı da ayarlayamamış. Galiba üşendi. 3. bölüm düzeltir. Tamam hadi sınıfımıza geçin çocuklar. Of tamam. Cehenneme hoş geldik. Tamam hocam. Hemen 6A'ya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü diye sadece bir ders yapacağız ve aynı zamanda ise beden dersi yapacağız. Oh yes be! İşte bu. Seksi. Oh yes! Sonunda kuzenimle top oynayabileceğiz. Ve aynı zamanda istopta. Ben pek sevinmedim. Çünkü ben okulun sessiz çocuğuyum. Yes be yes! Bir ders ve beden dersi.
Evet arkadaşlar, şimdi dersimiz acaba ne yapsam? Aha, aklıma bir fikir geldi. Evet arkadaşlar, bugün Türkçe dersi yapıyoruz. Durun pardon arkadaşlar. Bir ders yapacaktık sanki ama. Hocam, İngilizce ders yapacaktık bu arada. Evet, söylediğin için teşekkürler kızım. Evet arkadaşlar, İngilizce kitaplarınızı çıkartın. Dur ya, neden kitaplarınızı getirmiyorsunuz? Unuttunuz mu eğer? Hocam evet, biz unuttuk, hatta tüm sınıf unutmuş. Tamam o zaman. Bugün size ceza olarak beden dersi yok. İlk günden ödev veriyorum. Of ya oğlum. Of. Evet arkadaşlar. Şimdi my name is Cactus. Şimdi bunu örnek alıp söyleyin arkadaşlar. My name is Melon. My name is Pumpkin. Evet arkadaşlar. Ah. My name is Apple hocam. Okulu hiç sevmem ama mecburen bunu yapmak zorundayım. My name is Corn. My name is Tomato hocam ama tomato hiçbir benzer yanım yok. Benim ismim turşu kutusu olsun hocam.
Tamam oğlum. Senin ismin artık bundan sonra turşu suyu. Sen hiç ismini İngilizce bir şekilde söylemedin oğlum. Hocam ben şimdi söyleyeceğim de kısmayın, tamam mı? Tamam, ben kısmayacağım. Eğer bir yanlışım varsa düzelteceğim. Tamam hocam. My name is Cuphead. Cuphead hocam. Oğlum Cuphead. Efendim hocam, bir yanlışım mı var? Bence doğru söyledim. Ben senin aklını, dilini, soyunu... Sakin ol. Daha ilk gün. Sakin ol. Kaktüs. Neyse arkadaşlar. Artık eve gidebilirsiniz. Zil çaldı zaten. Cuphead ve Melon eve giderler. Oğlum yemin ederim bok gibi bir gündü ya. Evet abi, kötü bir gündü. Ama abi şimdi göreceksin yakında. Bu da bizim 6. sınıftaki ilk günümüz. Tekrar okula başladık. De şimdi göreceksin abi sen. Hoca bundan kötü ne cezalar verecek. Bu da bizim güzel günlerimiz. Tamam. O ne lan Melon? Harbiden o ne? Merhaba. Ben Crazy Man'in KLL'siyim. Yakında tekrar görüşeceğiz Crazy Man ve Melon ve Cuphead. Şimdilik görüşürüz. Şimdi ışınlanma gücümü size gösteriyorum. Tak.